Merhabalar hepinize. Bugün çok dinamik bir şekilde aranızdayım. Bugün sizlere burçlar nasıl sever bunlardan bahsedeceğim. Bugün yalnız değilim. Kamera arkasında Büşra isminde bir arkadaşım var. <laughs> Alkışlıyorum şimdi. Büşra bugün dış ses olarak bana ben anlatırken aklına takılan soruları soracak. Yani hiç anlamayan bir insana getirdim, karşıma koydum. Dedim ki yani aklına takılan şeyleri bana sor ben anlatırken. Ben de o zaman önce bir senin de sesini duyalım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar Büşra.
<laughs> Tekrar merhaba.
<laughs> Tekrardan hepinize. O zaman girelim mi o zaman yavaştan?
Başlayalım.
Başlayalım. İlk burcumuz Koç burcuyla başlayalım. Koç burcu nasıl sever? Koç burcu yaşadığı her şeyi abartan bir burç olduğu için işte attığı adımı büyüten, aldığı nefesi büyüten, ondan sonra nasıl diyeyim, ya sevdiğini de o yüzden çok fazla büyüten ve çok fazla abartan, gerçekten çok fazla sevip sahiplenen bir burçtur. Zaten ateş grubu burcu olduğu için de çok böyle dışa dönüktür. Yani çok fevridir ve her istediği hemen olsun ister. Yani eğer gerçekten bir Koç burcu sizden hoşlanmışsa ya da size karşı bir şeyler hissediyorsa bunu anında size gelip pat diye söyler. Yani hiç lafı dolandırmaz, işte nasıl diyeyim, taktik uygulayayım ben bunu, işte birkaç buluşalım edelim bilmem ne falan. Hani hiç böyle bir düşüncesi yoktur yani Koç burcunun.
Yani herkesin hayalindeki burç mu?
Aynen, aslında herkesin hayalindeki burç ama nasıl bir hayal yani, herkesin hayali de evet bam bam gerçekten taktiksiz bir şekilde.
Taktiksiz bam bam.
Koç zoru sever ama bunu ilişkisinde çok sevmez. Yani karşısındaki insan da ona çok açık olsun ister. Bu düşünceliliği bana göstermedin diyebilir çok rahat bir şekilde sana. Senden hani beklentisini sana direkt söyler. Hani bana bunu yapmanı istiyorum ve sen yapmadın, anladın mı? Direkt böyle pat diye söyler. Ama işte öyle bir durumda da şu ortaya çıkıyor. Sen nasıl bir insansın? Hani senin de ona açık olmanı ister. Yani sen taktik yapan ya da hissettiğini çok fazla yansıtmayan, içinde tutan bir insansan eğer anlaşmanız çok da mümkün değil açıkçası. Çünkü Koç öyle bir durumda çok çabuk sıkılıp çok çabuk ipin ucunu bırakabilir. Aile sevgisi olarak düşünürsek de yine çocuklarına karşı olan sevgisini şiddetle de gösterebilir. Yani şiddetten kastım şu: atıyorum öpmek yerine, işte sarılmak yerine mesela ısırır.
Hani böyle ya da ne bileyim kolunu sıkar falan hani.
Vahşi.
Vahşi, aynen öyle. Çünkü şeydir mesela ben anlattığım daha önceki ilk videolarımda da demiştim. Koç hani ilk burçtur. İlk burç olduğu için de aslında insanlığın tamamen nasıl diyeyim? Hani ilk hali. Koç burcu hani böyle şiddet, kavga, gürültü bilmem ne falan burcu olarak da bilindiği için zaten sevgisini gösterme şekli de bu şekilde olur. Yani gelip sizi sürekli cıp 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 öpmez böyle, hani nasıl diyeyim, böyle çok hani mıy mıy bir ilişkisi olmaz. Hani pat pat patçıdır yani genellikle, anladın mı? Hani nasıl anlatıyorum <laughs> kelimelerle. Yani o yüzden koçlar genel olarak bu şekilde diyebilirim. O zaman boğaya geçelim.
İnatçı.
İnatçı boğalar. Boğalar nasıl severler? Sence nasıl severler? Nasıl görüyorsun? Hani hiç bilmeyen bir insan olarak.
Bence sevmiyorlar.
Değil mi? <laughs> Çünkü boğalar aslında şöyledir. Sevmiyorlar demesinin sebebi. Boğayı Venüs yönetiyor. O yüzden gerçekten içinde bir sevgi, yani Venüs de ilişkilerle, insan ilişkileriyle ilgili, ikili ilişkilerle, ortaklıklarla ilgili bir gezegen olduğu için de zaten boğanın kendi içgüdülerinde zaten sevmek vardır. Fakat bu neyi sevmek? Genellikle yani ikinci evin yöneticisinde olduğundan dolayı Boğa burcu, İkinci evde genellikle maddiyat, işte bizim kazançlarımız vesaireyi anlatan bir evdir. Boğa burcu da o yüzden genellikle parayı sever. Ve maddi olarak hani gelirinizin, işte ne bileyim kaynaklarınızın çok bol olması lazım. Hani bir boğanın sizi gerçekten çok fazla sevebiliyor olması için. Hani bu çıkarcılık falan gibi de karıştırılmasın ama hani her insanın ya da her burcun bir ilişkiden bir beklentisi vardır. İşte kimisi beni çok sevsin, işte ne bileyim hani kadar evimiz olsun ama yanımda olsun falan mantığında bir isteği olur kimisinin. İşte kimisinin de hani böyle çok böyle aramızda hani o temas olmasın ama işte benim ihtiyaçlarımı karşılasın gibi bir istek de olabilir. Yani herkesin çok farklı isteği var. Bu isteklerin asıl sebebi zaten astroloji, yani asıl sebebi herkesin kendine göre kişisel doğum haritası. O yüzden de hani boğalara da hani kötü yorum yapmak istemediğim için şu anda hani maddeciler, bunu zaten herkes biliyor. Hani gerçekten birini sevmesi için de cidden o çok önemli bir faktör. Yani o işte keyfi için mesela para harcayabilen bir insandır çok fazla. İşte markalar, şeyler, hani gittikleri yerler hep lüks olmalı, her şey gösterişli olmalı. İşte o gösterişi gerçekten yalnız başına yaşamamalılar. Yani herkese göstermeliler. Güzel bir evde oturuyorsa mesela, atıyorum Demet Akalın, Boğa burcu.
Yani gerçekten hani o işte üstündeki kıyafetler mesela hani çok çirkin.
Yani boğa burcu eşittir görgüsüzlük olarak adlandırabilir miyiz?
Ha evet diyebiliriz. Gerçekten denebilir. Hani boğa burcu arkadaşlarım kusura bakmasın. Hani herkes bence kendi içindeki o görgüsüzlüğü <laughs> hissediyordur şu an.
Ayılı. <laughs>
Hani yani doğruya doğru, eğriye eğri hani. Ama ilişki konusunda sevme şekline gelecek olursam boğanın, boğalar çok sakin severler. Yani böyle adım adım severler. Çünkü güven arayışında olan bir burçtur. Yani bu güvende tabii ki işte sadakatin de dışında aslında maddi olarak bir güvenden bahsediyorum burada. Ondan dolayı da hani güven de onlarda çok çabuk oturmadığı için, çok kolay oturmadığı için bir insanı çok kolay sevemezler. Bir insanla çok kolay duygusal bir bağ hissedemezler. Genellikle sen de dedin ya sevmiyorlar bence diye.
Evet.
Yani sevmiyormuş gibi görünürler gerçekten. Çünkü onlar için kendi hayatları daha önemli yani. Hani aynen öyle, hani o genellikle boynuzlu burçların çoğunda o bencillik var zaten, işte Oğlak, Boğa ve Koç'ta.
Bencil. Boynuzdan ne zaman hayır gördü ki burcuna göre.
<laughs> Aynen. Ya boğaların da o yüzden aslında ilişki anlayışlarında sevgi şekilleri daha farklıdır ve onlar da çok böyle nasıl diyeyim teması çok sevmezler. Çok kendi alanlarına girilmesinden hoşlanmazlar. Keyif insandırlar. Aşırı inatçı oldukları için de eğer ilişkide bir problem varsa, bir pürüz varsa gerçekten haksız da olsalar o inatlarından dolayı hiçbir şekilde o düz yolda yürüyemezler. Yani hani inatlarını aslında bir kenara bırakıp özür dileseler ya da evet bak ben burada hata yaptım diyebiliyor olsalar gerçekten çok güzel hayatlar onları bekliyor olur. Çünkü gerçekten boğalar çok sabırlı insanlar. Yani o yüzden hani şunu çok rahat söyleyebiliyorum yani. Gerçekten inadınızdan dolayı eğer o ilişki yürümediyse o inadınızı bence bir kenara bırakın. Çünkü yapamayacak insanlar değilsiniz. Yani herkes sabırlı davranamıyor ilişkide ama bence boğalarda çok farklı bir sabır var. Ondan dolayı hani genellikle sessiz kalıp sakin kalıp böyle karşıdakini çok kolay idare edebiliyorlar. Yani idare etmek tabiri de ne kadar hani kime göre neye göre olumlu bir şey o da tartışılır. Boğalar karşıdaki insanın o sinirli bir yapıdaki insanı bile sakinliğiyle, suskunluğuyla, hani o yavaşlığıyla, ağırkanlılığıyla bir şekilde çok böyle fevri davranmamasına sebebiyet verebiliyorlar. O yüzden diyorum idare edebiliyorlar diye. O zaman boğadan sonra hangi burç var? İkizler var.
Ay. <laughs>
İkizlere geçiyorum. <laughs>
Yakından bilirim bunu. <laughs>
İkizlere geçiyoruz şimdi. İkizler Burcu nasıl seviyor? Nasıl seviyor? İkizler Burcu iletişim burcu. Hep söylüyorum.
Şu an seviyor, bir saat sonra sevmiyor.
İkizler için aynen İkizler Burcu konuşabildiği, zekasının, kendi zekasının örtüşebildiği insanı sever.
Ama nasıl sever mesela? İşte sürekli espriler yaparak, sürekli konuşturarak, telefonda saatlerce konuşabilirsiniz bir ikizler insanıyla. Ve sizinle de çok sürekli konuşmak ister mesela. Ama tabii ki de şöyle bir şey var. Bu bahsettiğim ikizler hani genel özellikleri olan, yani ikizlerden bahsediyorum. Hani ikizlerin genel özellikleri dediğimiz zaman aslında anlatabileceğim şeyleri şu an söylüyorum ama çoğu ikizler burcu eğer haritasında farklı bir etki alıyorsa hani gerçekten böyle şey, hani konuşmayıp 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 en sonunda hani az konuşup öz konuşmak dediğimiz bir tabir var ya, onun gibi insanlar da çıkabiliyor çok ikizlerden. Çünkü ikizler çok düşünüyorlar. Çok düşünüyorlar ama düşünmeden konuşuyorlar. Yani şöyle ince düşünmekten bahsetmiyorum.
Bence sanmıyorum çok düşündüklerini ya.
Çok fazla şey, çok farklı şeyler düşünüyorlar. Ama ikizler burcu o konuyu düşünür. Sonra mesela ruh hali değişir. Başka bir konuyu düşünür. Çok hani çok farklı bir konuyu düşünür. Anladın mı? Çok düşünürden kastım o aslında. Çok ayrıntılı düşünmesi değil. Yüzeysel bir burçtur çünkü ikizler burcu zaten. Hani bir konuda çok böyle şey yapmaz. Aslında öyle bir gibi gösterir kendini ama değildir ikizler burcu. Hani çok böyle detaylı bilgisi vardır gibi gösterir. Her şeyi çok iyi biliyormuş gibi gösterir. İkizler burcu insanı herkesle konuşarak herkesten farklı bilgileri toplar ve onun derinine inmez. Yani ilişkilerinde de o yüzden yüzeysel davranır. Yani orada nasıl sever konusuna gelecek olursam tekrardan, sevme şeklini gerçekten iletişimle, sözleriyle gerçekten çok iyi mesela edebiyat yapabilir ikizler burcu insanı. Size çok güzel şiirler yazabilir. Gerçekten haritasında hani su etkisi de varsa özellikle, yani duygusal yoğunluktan bahsediyorum. Çok güzel böyle şiirler yazar, işte ne bileyim makaleler yazar. Hani senin için bir şey yapar, uğraşır, sana değer verdiğini gösterir vesaire. Ama amasına geleyim. Yüzeysel olduğu için siz eğer ondan daha düşünceli ya da daha ince düşünen bir insansanız, daha duygusal ya da daha hassas bir insansanız anlaşmanız zor birazcık. Çünkü onun ruh hali hemen değişkenlik gösteriyor. Sabah uyanıyor sinirli, belki buluşacaksınız sabah. Sana diyor ki işte yok diyor bugün işim çıktı bilmem ne. Halbuki hani hiç öyle bir şey yok. Kendi morali bozuk ya da canı istememiş yani, öyle de olabilir.
Canı istemiyor.
Hatta bunu bazen pat diye de söyleyebilir. Bugün canım istemiyor hiç dışarı çıkmak ya da buluşmak.
Pat diye gelebilirdi. <laughs>
Ya da pat diye de gelebilir. Yani hadi o ben geldim 15 dakikaya aşağı in de diyebilir size. Yani gerçekten böyle sürprizlerle dolu bir burçtur. Hani siz çok planlı programlı ve değişikliklere çok adapte olamayan bir burçsanız eğer birazcık zor anlaşmanız.
Afiyet olsun.
O zaman Yengeç burcuna geçelim. Şimdi yengeç burçları nasıl severler?
Hiçbir bilgim yok. Hiçbir arkadaşım dahi yok yengeç.
Yok mu?
Yok. Olmadı.
Benim çok var biliyor musun etrafımda?
Hiç olmadı.
Çok. Tüm yakın arkadaşlarım yengeç olabilir.
Hiç. Sadece
Yengeçler çok güzel severler. Yengeçler ilişki ustasıdırlar. Gerçekten bak bu arada. Özellikle yengeç kadınlarından korkun. Çünkü çok sinsi bir şekilde hareket ederler ilişkide. Aşırı taktik uygularlar. Ve hani cidden ilişkinizde problem yaşıyorsanız gidip bir yengeç kadınından akıl alabilirsiniz. Bunu çok rahat net bir şekilde söyleyebiliyorum. Erkeği, yengeç kadınından şu an hani bahsettiğim için, erkeği çok kolay idare edip, çok kolay şekle sokup, çok kolay kafalarındaki istedikleri her şeyi yaptırabiliyorlar bir erkeğe.
kral yani.
Gerçekten kral. Dışarıdan nasıl görünüyorlar ama?
Neden yengeç arkadaşım yok acaba?
Minnoş.
<laughs>
Yani dışarıdan gerçekten minnoş kedi gibi, ev kedisi gibi görünüyorlar. Bütün yengeç kadınlarından bahsediyorum şu an. Size sesleniyorum. <laughs> O sinsi suratınızı bir tek biz biliyoruz. Yani kadınlar anlayabiliyor onların ne yapmaya çalıştığını. Erkeklerin tabii ki de burada ezmek ya da farklı bir şey amacıyla söylemiyorum ama zeka olarak kadınlar daha komplike düşünen varlıklar olduğu için erkekleri çok kolay elde edebiliyorlar. Bunu da söylemek istemem aslında ama genellikle evli bir adamın bir sevgilisi varsa, yani birini eşini aldatıyorsa, karısını kocasını aldatan bir şey varsa işte kişi, onun aldattığı kişi genellikle yengeç burcu oluyor. Yani ne denir ona? <laughs> Sorry ya, tamam. <laughs> Neyse biplerim. <laughs> Gerizekalı. Burcu diye geçiyor zaten de. Yani arkadaşlarıma bunu söylemek istemiyorum. Aşırı cilveliler ve şöyle gerçekten içlerinden geliyor o cilve. Hani sen mesela onlardan akıl aldığın zaman o cilveyi yapamazsın. Çünkü içinde yoksa nasıl yapacaksın o cilveyi yani?
Terazi yapamaz bence.
Yapamazsın. Pat pat söylersin yani. Hani olmadığın gibi davranamazsın. Onlar yapıyorlar. Gerçekten bak, içlerinde su grubu olduğu için zaten su gruplarının hepsinde var o sinsilik bu arada. Hani sadece yengeci şu an ayırmıyorum yani. Ama yengeç evlilik burcu olduğundan kaynaklı, aile burcu olduğundan kaynaklı, evlilik değil, aileye yöneten burçtan olduğu için ne diyorum ben şu an?
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Yengeç 4. evin yöneticisindedir. 4. evde bizim aile hayatımızı kapsar. Aile hayatımızı kapsayan bir evin burcu olduğu için de yengeç evcimen, ailesine düşkün, babasına, annesine, çocuklarına düşkün, eşine düşkün bir insandır. O yüzden nasıl sever sorusuna gelecek olursam da yengeç gerçekten aile kurmak adına sever. Yani nasıl diyeyim, gerçekten ondan tabii ki haritası da çok önemli. Maddi olarak bir beklentisi de vardır illaki bu arada. Hani öncü burç sonuçta istediğini yaptırır yani o da. O yüzden nasıl diyeyim, o işte teması sever, hani yanında olsun sürekli sever, onu hissetmeyi sever. Çok fazla dillendirmez ama şöyledir mesela ilişkisinde. İşte kocacım, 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 karıcım, karıcım, karıcım. Hani bu şekilde gibi düşünebilirsin, anladın mı? İlişki anlayışını, sevme şeklini. Tatlı ve minnoş görünerek aslında
Her işini yaptırıyor yani.
her işini kolaylıkla yaptırabilen bir burç. Nasıl sever sorusu da hani tatlı ve minnoş bir şekilde sever. Anladın mı demek istediğim şey yani? Ama evlilik isteyen bir burçtur. Yengeçler çok böyle vermeyi seven insanlardır. Yani sürekli paylaşmayı seven insanlardır.
Verici.
Aynen, verici. Yani o alma verme dengesinden bahsediyorum. Çok vermeyi çok severler. Çok vermeyi çok severler. <laughs> O yüzden böyle çok kendilerinden ödün verebilirler de, fedakarlık da çok fazla gösterebilirler sevdikleri için. Ve yengeçler şöyle, hem ilişkileri olsun, hem arkadaşları olsun, hem yakın arkadaşları olsun, hem aileleri olsun. Hepsine olan sevgisi çok böyle şeydir ya, candandır, içtendir yani yengeçlerin. Hissedersin onu sevdiğini.